Tarifli Yemekler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir nohut tava tarifi paylaşıyoruz. Hem doyurucu hem de inanılmaz lezzetli. Hadi hemen başlayalım. 3 adet soğanı iri iri doğruyoruz. 4 adet yeşil biberi iri parçalar halinde kesiyoruz. 2 adet kapya biberi de aynı şekilde doğruyoruz. 3 diş sarımsağı ince ince kıyıyoruz. 5 adet domatesi küp küp doğruyoruz. Doğradığımız tüm sebzeleri geniş bir fırın tepsisine alıyoruz. Üzerine 5 su bardağı haşlanmış nohutu ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 2 tatlı kaşığı karabiber ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Ardından 2,5 su bardağı sıcak suyu üzerine gezdiriyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişiriyoruz. Fırından çıktığında enfes kokusuyla iştah kabartan pratik ve nefis bir yemek hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.